Dış dünyada üretilip de ülkemizde üretilmesi gerekenlere yönelik yerleştirme ve millileştirme programlarını ve yine aynı zamanda akıllı yazılımlara, bütün bunlara yönelik bugün burada bir ev sahipliği var. Ve bunlara yönelik de geleceğe ait büyük bir umut var. Bugün gerçekleştirenler var, bugün geliştirenler var, yarın gerçekleştirecekler olacak, yarın geliştirenler olacak. Bunların hepsine bugün Verimlilik Fuarı ev sahipliği yapıyor. Ben hem vakfa, hem bu fuara katılanlara, destek verenlere, hem de bu fuarın heyecanıyla günlerdir hazırlık yapanlara her birine teşekkür ediyorum.